Şimdi burada
Bu bacaklar benim de öyle. Ameliyat oldum, yeni 2 ay oldu.
şey yaptım bunu.
Omurilikten daralma vardı, genişlettiler biraz.
Ha,
Ama yine de tadım tuzum yok. Zor yürüyorum, zor kalkıyorum. Zor. Yani eski keyfim yok. Eskiden su kayağı yapıyordum, hem de tek kayak.
25 Mart 2024
Tek, tek ayakla mola yapıyordum.
Türk Güreşi'nin iki efsane
Şimdi öyle hiç tabii.
böyle bir şey şimdi.
ismi Sadettin TANTAN Bey ve Ahmet AYIK Bey.
Ben kök hücre yaptırdım dizimi.
Ben öyle hücre falan yaptırmadık ama yani
Bugün asrın
Yaptırdım istersen bir gel.
faydası oluyor mu?
Daha yeni yaptırdım hocam.
kulübü Asırlık Çınar
Bizim Cerrahpaşa'da çok iyi bir hoca var.
Hı.
Ortopedik.
İstanbul Güreş İhtisas Kulübü'nde bir araya geldiler.
İlikten yağ alıyor. Eskiden PRP deniyordu kandan şey yapılıyordu.
Biz de buna bir şahit olmuş olduk.
Onu şey yaptı. İlikten yaptı.
Hı.
Şimdi önümüzdeki hafta gideceğim, bakacak. Ben de kontrol edip şey yapıyorum.
İnşallah.
Hafif yürüyüş yapıyoruz işte.
Evet.
Kültür fizik falan. Bölge yağlı.
Tahminim eskileri anacaklar.
Yani önümüzdeki alışacağız buraya.
Türk sporu, Türk güreşi üzerine bir sohbet olacak.
Bu akşam bizim selam verin. Sonra iftarı var.
Böyle değişiyormuş herhalde yeri. Yani kentsel dönüşüme mi giriyor?
Yok.
Evet, burada videoyu kesiyorum. Daha sonra görüşmek üzere.
Büyükşehir Belediye Başkanı yaptı, yapıyor.
Ata Karataş.